Sürekli keşke sevdiğimi sevse kamu halkı cihan, sohbetimiz her zaman sohbeti canan olsa demiş hak dostu. Otursak, kalksak, hep Allah desek, hep peygamber desek. Şimdi acaba nasıl bir şey söylesem ki ben Rabbimi biraz daha sevdirsem bu insanlara. Oh be oldu falan deseler böyle. Ramazan-ı Şerif'te, uzun günlerde, iftar vaktinde bir soğuk şerbet içiyor gibi böyle. Hakikaten onu yudumlasalar böyle, oh be, değdi falan diyecek şekilde Zat-ı Üluhiyeti bir kere daha duysalar, bir kere daha duyurabilsek, Ruhu Seyyidül Enam'ı bir kere daha duyurabilsek, kendi kalp ufkumuzda, kalp burçlarımızda Ruhu Revani Muhammed'inin bayrak gibi dalgalandığını bir kere daha müşahede etsek, hep o dalgalansa, dıştaki burçlarda değil esasen, kalbin burçlarında bir kere daha dalgalansa, kendimizi buna versek, Allah'ın izni inayetiyle bir taraftan meyelanı şerre meydan verilmemiş olacak, insandaki şerre meyiller kökü kesilmiş olacak, dikenler yok edilmiş olacak, beri tarafta da meyelanı hayra kuvvet kazandırmış olacak, irade güç kazanacak Allah'ın izni inayetiyle. İster Hazreti Pir'in o mülazası, isterse o mülazanın belki bir açılımı diyebileceğimiz bir taraftan iman, küfür muvazenesi zaten var yani. Bunlar tam zıddı tam mıdır birbirine yani. Onun olduğu yerde olmaz, onun olduğu yerde olmaz. Tam olmasa bile bir kısım sıfatları alır götürür. Tam olmasa bile, küfür tam olmasa bile bir kısım mümin sıfatlarını alır götürür. Hafizan Allah. Bu açıdan da onlar nezd-i üluhiyette bir yönüyle belki dinin esasında birbirinden ne kadar uzaktır. Elden geldiğince onları birbirinden o kadar uzak tutmak lazım. Yılandan, çıyandan kaçıyor gibi küfürden kaçmak lazım. Hadis-i şerifte ifade edildiği gibi yani. En tekre kema tekre en teude finnâr diyor. Bir kere küfürden sıyrıldıktan sonra, bir kere imanı tattıktan, yudumladıktan sonra yeniden ona dönmeyi cehenneme dönüyor gibi kerih görme diyor yani. Üç şey zikrettiği bir yerde öyle buyuruyor insanlığın iftihar tablosu.
Allahu alem. İradeyi güçlendirecek şeyler bunlar. Onu yıkacak şeylerden kaçınma da işte onlar. Allahu alem. Allah Celle Celaluhu bize bir irade vermiş. Ne ölçüde olursa olsun ona hep şartı adi diyoruz yani. Bu onu katiyen ona bağlı, siz onu ortaya koyduğunuz zaman ona bağlı olarak meydana gelen şeylerle tenasüb-illiyet prensibine göre mutlak bir mütabakatın olmadığı defaatla hatırlatılmıştır. Fakat Allah Celle Celaluhu o şartı adi, o meseleye bir vesile sayıyorsa şayet yaratır yaratır yani. Hep yine misal olarak arz ediyorum yani. Biz namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, muvakkat bir ömürde yani. İşte onu 15'i gafletle geçmiş bir ömür, yarısı uykuda geçen bir ömür. İbadet-ü taat yaparken bile çok defa benim gibiler, sizin gibiler değil inşallah, yüzümüze gözümüze bulaştırarak yaptığımız ibadet-ü taat, hani bunlar minnacık şeylerdir. Ama bunların karşılığında size kasırlarla, ırmaklarla, şerbet ırmaklarıyla, efendim may zülal ırmaklarıyla, bilmem ne diyor da, mimmain gayri asin, lebenin lem yetegayyer ta'muhu, süt ırmaklarıyla, sekir vermeyen meşrubat ırmaklarıyla Allah Celle Celaluhu ebedi bir cennet vaat ediyor. Ebedi diyor. Bir hocamızın böyle halidine filan meselesine bağlayarak hiç kimse ebedi olmaz falan diyor. Evet, insan kendi kendine ebedi olamaz. Ama Allah'ın ebediyetinin tezahürü olarak, gölgesi olarak Allah'ın ebedi kılmasıyla ebedi olur. Kur'an-ı Kerim'de halidinenin yanında ebedi kelimesi de geçiyor. Ebeden. Hem kafirler için hem de müminler için. Neden o mübarek zat öyle dedi, onu bilemiyorum. Neden öyle diyor? Şimdi dünyada yaptığımız bu şeyler hiç böyle uyumadan, yatmadan, çocukluk yaşamadan ömür boyu 60 sene, 70 seneyi, eskiden yaşadığına inandığımız 1000 seneyi ibadet-ü taatla geçirsek, bu bile yine o ebedi ömrün yanında, o ebedi mutluluğun yanında, dünyanın binlerce senesi onun mesudane hayatı yanında bir saat kıymetinde olmayan işte o cennet hayatı, o cennet hayatının binlerce senesi rüyeti cemaline mukabil gelmeyen, bir saatine mukabil gelmeyen Cenab-ı Hakk'ın cemali, ben sizden razıyım deyip aynı zamanda rıdvanla tecellisi, bütün bunlar öyle nimetlerdir ki bizim yaptığımız şeylerle bunlar arasında kozalte mülahazasıyla katiyen bir münasebet yoktur. Çok küçük bir şey yapıyorsunuz, Allah Celle Celaluhu çok büyük lütuflarda bulunuyor. Aynen bunun gibi irade dediğimiz o şartı adiyi ortaya koyduğumuz zaman Cenab-ı Hak çok büyük lütuflarda bulunabilir. Dini mübini İslam'ı dünyaya duyurma, Allah'ı sevdirme, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdirme adına küçük bir gayret sarf edeceksiniz. Azıcık katlanacaksınız böyle. Dünyanın dört bir yanına hicret edeceksiniz. Buraya da gitmemiştir diyeceksiniz. Buraya da gitmemiştir. Buradakiler de duymamıştır. Onlar gelip bizi aramadılar. Gidip onları aramak bize düşer mülazasıyla dünyanın dört bir yanına yayılma. Siz orada bir tavır sergilediğiniz zaman bakarsınız o insanlar Allah'ı da seviyor, Peygamberi de seviyor. Şimdiye kadar gelen insanlar demek biz azıcık böyle güzel, parlak, cazip, inandırıcı bir temsil ortaya koysak hemen inanacaklar. İnanın, Kıtmir'in yarım yamalak, yarım yamalak değil, çeyrek Müslümanlığı. Ben bu mülazayla, hani kendime öyle bakıyorum, bu mülazayla bile böyle gelip azıcık Müslümanlığı dinleyen insanlarda Efendimiz'e karşı çok ciddi bir saygının olduğunu gördüm. Efendimiz'e karşı. O bizim vazifemizdir. Onu sevdirmek bizim vazifemizdir. Onunla hiçbir şeyi değiştirmeyiz. Neyi değiştirmeyiz? Güneşin doğup battığı her yere hükmetmeyle onu değiştirmeyiz. O çok önemli bir şeydir. O bizim hayatımızın gayesidir. Ve bu istikamette gösterilecek küçük bir gayret Allah Celle Celaluhu cevapsız bırakmaz. Öd'uni estecib lekum ve izâ sâleke ibâdi anni fe inni qarîb ucibu da'veted dâ'i izâ da'an felyestecibû li vel yu'minû bi leallehum yarşudûn. Allahümme ec'alna minhum. Allahümme habbib ileyna al-imâne ve zeyyinhu fi kulubina ve kerrih ileyna el-küfre vel fusuqa vel isyan ve ec'alna minel raşidin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ve in lem nekun ehlen fe ente ehlun lizak. Ya erhamer rahimin. Ya zel celali vel ikram.